Salam V R C'si, bu gün sizin karşınızda Squad Buster oynuyorum. Ne seçim ne seçim dedim. Ben de Squad Buster seçmeye karar verdim ve bugün <clears throat> bu ne lan? Squad Buster seçiyor ve burada tam bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil, altı değil. Tam yedi tane özel ücretsiz bir tane e, yeni ay yılı giriş takvimi alırız. altı bin altın ve iki yüz tarz bilete. Sıradan bir tane sandık büyük çıktı. İçinden de iki beş tane Zolt karakterimiz. Bir tane de verdi sıradan. Süper büyük oldu bu sefer. sekiz tane Greg. Üçüncüye geçti. beş bin altın ve elli yıldız jetonu. Bilirsiniz yıldız jetonlar çok önemlidir. Ender sandık verdi. Büyük oldu buradan. Bir tane de belensi buga girdi maalesef. Evet. üç seviye bir süper evrimleştirdi adam. Hemen bunu da açtık. Şimdiden yedi tane penny çıktı. Dur. Geri üç tane kaldı. Bundan da böyle çıktı. Altıncı destansı verdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tık hakkı verdi ve süper çıktı. Büyük çıktı. Büyük çıkmadı. yedi barbar kral. Bir tane daha verdi ve burada da altı tık hakkıyla süper büyük destansı en iyi kutu. sekiz okçu kraliçe. Son büyük ödülümüzü alıyoruz. İki tane büyük ödül vardı. Bunlardan genellikle altın falan çıkmış, jeton çıkmış. Bundan da altın ve jeton çıkar. Yıldız jetonu çıkar. <clears throat> Çok iyiydi arkadaşlar. Arkada da Bozok'un videosu gidiyor. <laughs> Şuradan hemen ücretsiz iki tane bebek e, alalım. Ve oh, güzel kostüm. Oh my god. Korkarak. Logo. Ee, bunu alabilirim. Bunu aldım. Bozon e, kanalını bu sefer koyacağım. Geçen videoda koymayı koymayı unutmuşum e, kanalın. dört X de var. Burada altı tane karakterimiz evrim geçirir. Birincisi Greg. İkincisi Colt. Üçüncüsü Bo. Bunlar da şeyden çıkmıştı. Günlük şeyden, sadıktan. Üç, dördüncüsü bu.
Barbar Kral. Beşincisi. İki defa evrimleştirebildiğimiz Penny. Uuu. Ne diyorsun? Altıncısı son olanı Okçu Kraliçe. Bu Royal Kral da təzə çıxıb. Ee, dokuz dənə e, karakter qalıb eksik olan. Burada da e, min iki yüz otuz iki dənə çəkicimiz, çəkicimiz, çəkicimiz var. Bu nə lan, hepsini kullanıyorum zaten. Ee, çok güzel şeylerden var. En güzeli burada nedir diye sorarsanız bu. Budur, bu, bu. Ding, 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 dur.
Ürkütücü dünya.
Bum şakalaka. Takım liginde oynayacağı çok güzel bir mod oldu. Yani bombadır. Başlayaq. dört dəqiqədir videomu uzadıram. Oh. Oh my God. Oh. Oh, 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 oh. Oh. Oh, oh. Çok geçen bir video izleyeceğim şu anda bazıktan. Cadı Witch aldım. Bir tane bunu da attım. Bunu da bastım. La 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 la. Güzel aldım. Çok sert bir seçim oldu. Sert bir seçim. Ee, ağır silah alay buradan. Bir tane de oradan bir. Ay zibil. Kırdılar onu. Ay
Barbarian.
Yarısı kaldı orada, kaç. Kaç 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 kaç. Malca seçimler eləyərək şu anda ölürük. Yani ağır silah aldım yenə. Epi ölmə Epi. Epi kurban olum Epi. Bir tane de ağırdan bir silah. Kaç.
Hadi, hadi. Ee, Allah'tan füzyonlu da canı belə getmir. Öldür onu qəşəng. Bir dənə Barbarian aldı. Yenə də bir dənə Barbarian ikinci alaq. Hələ ki ona pulum çatmıyor. Yedinci olmaq ben. Fuck. Motherfucker. Attım. <clears throat> Hoppa. Hoppale. Hayda. Onunu ölecektim kakaşım. Yine vur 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 vur. Attım. Al. Aldım aldım. Kaç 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 kaç. Biraz daha buradan vurmam lazım. Gel buraya yeter. Yetini öldürey olsun P P. Kaç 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 kaç. Aa! Kaç. Bir tane medik lazımdı ama. Yoktu, yoktu. Medikim, medik, medikim, edikim yoktu. Ay da zibil. Kaç, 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 kaç. Al, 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 al. Ağır silah aldım bir tane. Tüccar aldım. Vecime de değil. Al, sadece ölmüyorum. Al, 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 al. Kaç, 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 kaç. Ölmemek daha önemlidir dostlar bu oyunda. Bu oyunda
Optimus Prime.
Aa, qaqaş qaç. Al, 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 nə verdi al. Nə verdisə almalısan. Qaqaş, burada seçim eləmə şansın yoxdur da sənin. Al qaç, al qaçdır bu oyunun məntiqi. Çox təhlükəli işlərlə məşğul olan mən indi bu saat ölmək olacaq. Elita! Oo, moder, moderator. Hər mənə Optimus alaydım gərək. Öl, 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 öl. Hər mənə, hər mənə. Oo, doqquzuncu idim ağlama. Doqquzuncu təsəvvür elə. Nə deyirsən sən? Beşə yüksələ bildik. Şükrənlə. Ah, ya, üç adım daha tamamdır. Oh.
Oo, on altı dənə çıxacaq. Nasıl? Nasıl? Hı, Barbar King yok. Barbarian. Ana. Barbarian. Ala ber... Hı. Buradan on min pulumuzu alaq. Buradan da ki əlli bundan, üç min də ki buradan pul alaq. Ee, sonra görevlərdən də ki zınk əlli altı min pulum var. Dayan. Şifacı var. Tavuğu dəyişir. Ya da zarı dəyişir. Zarı dəyişir. Hmm. Kort alaydı ha. Kort. Hı. Qəşəng. Ee, Nita yok, Dynamike'ı dəyişirəm. Hmm, Dynamike yerinə sıhhiyeci alıram. Çünki sıhhiyeci önemlidir. Nadir de değil yani, sadece destansı kutulardan çıxan karakter değil. Şifacı ise sadece destansı kutulardan çıxır. Ona görə də biraz onu tapmaq zor işte. Ha, şifacının yerine ben burada Leon'u alırım. İşte ben.
Elimden geleni yapacağım. Ağır silah aldım epiyle.